Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde kesirlerde çıkarma işlemini ele alacağız. Aslında toplamayla aynı. Yine bir, iki kesirin birbirinden çıkartılabilmesi için paydalarının aynı olması gerekiyor. Aynı değilse de aynı yapılması lazım. Örnekler üzerinde başlayalım. Evet, burada mesela paydalarımız aynı. Paydalar aynıysa paydalar aynı kalacak zaten. Dolayısıyla bunun paydası altı olacak. Payları çıkartıyorum. dörtten bir çıktı. üç. üç bölü altı olarak bırakıyorum. Peki bunun paydaları aynı mı? Hayır. Bunu o zaman dört ve üçü kaçta eşitlerim? on ikide. O zaman bunu üç ile genişletiyorum. Bunu dört ile genişletiyorum. Eşittir. üç kere üç dokuz. üç kere dört on iki. Eksi dört kere iki sekiz. dört kere üç on iki. Artık paydalar aynı mı? Aynı. O zaman paydamız on iki olacak. Payları çıkartıyorum. dokuzdan sekiz çıktı. bir. O zaman cevap bir bölü on iki. Tamam mıyız? Evet. Evet, aşağıdaki çıkarma tablosunu tamamlayınız. birden bir bölü altı çıkarsa, birden bir bölü altı çıkarsa. O zaman bunun altında gizli bir var deyip payda eşitliyorum. altı bölü altı, yani şöyle parantezini yazalım. Eksi bir bölü altı. Dolayısıyla altı bölü altıdan bir bölü altı çıkarsa beş bölü altı kalır. O zaman burası beş bölü altı. birden iki bölü üç çıkarsa, birden iki bölü üç çıkarsa, bu kez altında gizli bir var deyip payda işliyorum. üç bölü üçten iki bölü üç çıkarsa paydalar aynı. Payları çıkarttığımda bir bölü üç olur. beş bölü altıdan sıfır çıkarsa beş bölü altı olur. dört, üç bölü dörtten sıfır çıkarsa üç bölü dört olur. beş bölü altıdan bir bölü altı çıkarsa, beş bölü altıdan bir bölü altı çıkarsa paydalar aynı zaten, sıkıntı yok. beşten bir çıktı dört, dört bölü altı olur. Evet. Başka beş bölü altıdan iki bölü üç çıksın. Tamam. beş bölü altıdan iki bölü üç çıkarsa altı ve üçü altıda eşitlerim. Bunu iki ile genişletiyorum. beş bölü altıdan iki kere iki dört, dört bölü altı çıkarsa beşten dört çıktı, bir bölü altı olur. Evet, bu şekilde. Sonra üç bölü dörtten bir bölü altı çıkarsa onu da burada yapalım. üç bölü dörtten bir bölü altı çıkarsa paydaları on ikide eşitleyelim. Bunu üç ile bunu iki ile genişletiyorum. üç kere üç dokuz, üç kere üç dört on iki, eksi iki kere bir iki, iki kere altı on iki, dokuzdan iki çıktı yedi, yedi bölü on iki olacaktır. üç bölü dörtten iki bölü üç çıkarsa, üç bölü dörtten iki bölü üç çıkarsa bunu üç ile bunu dört ile genişletiyorum. Bunu yaptık mı sanki bir yerde ama neyse. üç kere üç dokuz, üç kere dört on iki, dört kere iki sekiz, dört kere üç on iki, bir bölü on iki olarak buluruz. Evet. Bu şekilde arkadaşlar çıkarma işlemini yapıyoruz. Yani mantık aynı, e, Eğer paydalar aynıysa çıkartıyoruz. Paydalar aynı değilse o zaman ee, paydaları eşitliyoruz. Yukarıda verilen kare tuşların üzerine kesirler yazılmıştır. Kahramanımız bastığı tuşun sol ve sağındaki tuşlarda yazılı kesirlerin büyük olanından küçük olanını çıkaracak ve çıkan sonucun olduğu alt satırdaki e, tuşa basarak yoluna devam, bu şekilde devam edecektir. üç bölü dört kesirin yazılı olduğu tuşa basarak oyuna başlayan kahramanımız A, B, C, D sonuçlarından hangisine ulaşabilir? Yani ne diyor? Kahramanımız bastığı tuşun sol ve sağındaki tuşlarda yazılı kesirlerin büyük olanından küçük olanını çıkaracak ve çıkan sonucun olduğu alt satırdaki tuşa basarak. Tamam. Şimdi buna basmış. Sağında ve solunda bir ve iki bölü üç var. O zaman birden iki bölü üçü çıkaracağım. Çünkü bir daha büyük. O zaman altında gizli bir var. üç kere üç, üç kere bir üç. üç kere bir üç. Eksi iki bölü üç. üçten iki çıktı bir bölü üç. O zaman bir bölü üçe basacak altta. Şuna basacak yani. Tamam mı? Sonra bir bölü ikiden bir bölü on ikiyi çıkaracağız. O zaman yine bir bölü ikiden bir bölü on ikiyi çıkaracağım. Sağında ve solunda. O zaman altı ile genişletiyorum. altı kere bir altı, altı kere iki on iki, eksi bir bölü on iki. Alttan bir çıktı. beş bölü on ikiye basacak. Şuna basacak. O zaman bu ve bundan bu kez büyük olan bir bölü dört olacak. bir bölü dörtten bir bölü altıyı çıkartacağım. Bunları da on ikide eşitlerim. Bunu üç ile genişletiyorum. Bunu iki ile genişletiyorum. üç kere bir üç, üç kere dört on iki, iki kere bir iki, iki kere altı on iki. üçten iki çıktı bir, bir bölü on iki. Evet. Şunu bastım ve D, D'den çıkarım. Aynen. D'den çıkmış olurum. Evet arkadaşlar, devam edelim. Tamam. üçten iki çıktı bir. bir tam. Sonra bir bölü ikiden üç bölü dörde çıkaracağım. iki ile genişlettim. Bir dakika, niye olmadı? Daha mı şey oluyor ama bir dakika. O zaman şöyle bir şey var. O zaman birden de çıkaracağım yani. Eksi çıkıyor ya. Eksi çıkıyor. Birden de çıkaracağım o zaman. Şimdi iki kere bir iki. iki kere iki dört. Eksi üç bölü dört. ikiden üç çıkarsa eksi bir bölü dört olur. O zaman şöyle yapalım. Anlaşılmayacaksa siliyorum. Bileşik kesire dönüştürelim. iki kere üç altı. Bir daha yedi bölü iki. Eksi dört kere iki sekiz. üç daha on bir bölü dört. Tamam mıyız? üç, iki, bunu, bununla bunu çarpıyoruz. Bununla topluyoruz. iki kere üç altı, yedi bölü iki. dört kere iki sekiz, üç daha on bir bölü dört. Bunu iki ile genişletiyorum. iki kere yedi on dört. iki kere iki dört. Eksi on bir bölü dört. on dörtten on bir çıkarsa üç bölü dört olacaktır. Doğru cevabımız A şıkkı. Tamam.
Şimdi buradan ne yapılmış? Ee, şuradan şuraya kadar bir, iki. Bir de kaç parçaya ayrılmış? Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki bölü altıdan iki bölü altıdan pardon, bundan bunu çıkarılacak. Özür dilerim. Özür dilerim. bir, iki, üç, dört, beş. beş bölü altıdan bir, iki, üç. üç bölü altı çıkarılacak. beş bölü altıdan üç bölü altı çıkarılıyor. Yani bir başka deyişle şunları sadeleştirirsek beş bölü altıdan bir bölü iki çıkarılmış oluyor aslında. Tamam. beş bölü altıdan bir bölü iki çıkarılmış oluyor. Evet. Tamam. Olay bu. Yapacak bir şey yok. Çünkü şıklarda öyle yok yani. Evet. Yukarıda Mısırların kesirleri gösterme biçimlerine örnekler verilmiştir. Buna göre bir bölü üç eksi bir bölü dört işleminin sonucu Mısırlar tarafından nasıl yazılırdı? Tamam, yazarsın. Bunu dört ile genişletirsin. Bunu üç ile genişletirsin. dört kere bir dört, dört kere üç on iki, eksi üç kere bir üç, üç kere dört on iki. dörtten üç çıktı. bir bölü on iki olarak yazmamız lazım şimdi bizim. bir bölü on iki. on buysa, on buysa üç tane yanına yazacağım. O zaman on buysa iki tane yanına yazacağım. Tamam. bir, bir hangisiydi bu? Şu. Şu. Çünkü on buysa on üçte üç tane yanına yazdıysa iki tane yanına yazacağım. Bunlar gider yani. Yanına yazacağım dik olarak. Sonra iki buysa bir, bir bu. bir bu bakın. bir bölü üç. Yani bir yuvarlak şu işte. Şu işaret yani. Tamam. Dolayısıyla C şıkkı olacak. İlginçmiş. Evet arkadaşlar, bu dersteki yani sorumuz, şey konumuz kesirlerde çıkarma. Zaten bir toplamayla aynı mantık. Sıkıntı yok. Evet, bir sonrakinde bir doğal sayı ile bir kesri çarpma. Bir doğal sayı ile bir kesri çarpma. Hadi bakalım, bir sonraki derste bunda, bu konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.